Evet, bayılırım böyle ya. Nasıl güzel. Gel vatandaş gel buraya doğru gel. Nasıl güzel. Evet. Kavunlar, limonlar, portakallar, elmalar. Bol vitaminler arkadaşlar.
Anne gemi çıkan bir tane çok sandviç dondurma aldım.
Aldın mı sen dondurmanı? Hadi bakalım, afiyet bal şeker olsun.
Abi Range, Mercedes.
Kanka şuradayız, akşamüstü elimizde poşetler yorulmuşuz. Ulan 50 tane taksi hepten gelmiş şikayet edeyim kardeşim ya. Ablama bak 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 neler yapıyor. Takmış oltaya bak.
Kuşlar kanadına sosyetikten çıkan balıkları alıyorlar.
Bence o hobi.
Abi hobi yani. Afiyet abi.
Yetenek.
Evet.
Rüzgardan özel
Ama bu tespih bana niye veriyorsun? Ben niye aldım bunu maganda
Çarşıda ne yapacağız? Yok.
Allah'ım papağanlara bak ya.
Eğlence ve müzik.
Ne? Ne?
Bu tarafı oğlum deniz ya bu. Bu tarafı Anadolu yakası, bu tarafı Avrupa yakası. Papağan deniyor. Bu taraf ise Anadolu yakası. Rüzgardan uçuyor bazen arabalar.
Evet.
Rüzgar hızlı vurmadı.
Yok. Ama şimdi buradan
Geçemedim zannediyorlar. Orayı papağan adası. Oraya geçtim mi oradan geçmek yasak. Motorcular hep şey diyorlar. Motorlar geçiyor.
Burası motor yeri. Neden?
Sinyalleri şimdi buradan aşağı sıkı tutun yalnız düşmeyelim.
Ne?
Sıkı tut annem, düşmeyelim. Buradan
Ya bir şey olmaz. Al bak.
Alaz babaannesiyle bugün kırmızıları giyindi. Hadi kavuşturan Allah'a şükürler olsun. Dedemiz de ön tarafta oturuyor böyle. Vay Allah. Ay Alaz, geçen seneki araba nasıldı anneciğim? Amca izler bu videoyu. Ha?
Amca.
Aa, amcası amca.
Bir daha senden araba.
<laughs> Amcası ha.
En yavaş araba.
Bak ha, babası çıkamıyormuş yolları. Duydun mu babaannesi? <laughs>
Fener mi?
Evet.
Burası Kadıköy.
Burası Kadıköy, bak o bile biliyor.
Bilmez mi o ya? O neler biliyor. Onun bir daha alabilir miyim? Bir daha alabilir miyim? Sarı toplar bak.
Geçen seneki gibi.
Oo. Oldu mu oğlum? Daha mı büyüğü lazım?
Anne.
Haley.
Anne. Anne bak bu çok iyi. Bunu alalım. Bu iyi. Baba, baba imza attırmak için bak.
Sinirli bir civciv Alaz.
Finlandiya alır mısın? Geçen sene sadece bunu aldım.
Sen kendine.
Tam yukarı dolan.
Ama lütfen.
Ha. <laughs>
Ben lütfen denilen balıklardan değil, ayı denen Bir dakika.
Ha.
Bir daha.
Çok güzel ama.
Hadi bunu al. Ben bunu alırım. Bunu da.
Şimdi öbür yerlere bak.
Evet, biz yine Feneryum'dayız. <laughs> Neredeyiz? Çok değişik bir yerdeyiz arkadaşlar. Bir sene sonra yine aynı yerde.
Şunu bak, şu güzel bak, bunu alırım. Bunu aldım gitti valla. Bu en güzeli. Ya da şu da güzel anne bak ama o basketbol. Bak bu güzel. Fenerbahçe şampiyon. Fenerbahçe.
Allah'ım minnoşlara nasıl güzelsiniz siz. Bir daha. Ama lütfen.
Bekle, burası ne ki?
Seni ignore ediyor Bülent şu an, söyle.
Yok böyle.
Görebilir miyim çılgın civcivi? Oo, bu çok çılgın anneciğim ya. Bakabilir miyim?
Yellow Fred.
Oo. Ne onun adı?
Fred.
Fred mi o civcivin adı? Olmaz ki ama şimdi.
Bu basketboldan hiçbirini tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Yellow bunun adı. Yellow 1 numara.
Bakayım. Yellow. Oo, sarı demek. O zaman bunun adı sarı. Buldum Alaz. Sarı.
<laughs> Babaannesi bu duruma ne diyorsun sen?
Ay.
Arkadaşlar bunu aldım. Bu beyaz formasını Fener'in. Buna imza
Oo.
Çok yakıştı.
attıracağım. Mert Müldür'e vereceğim, götürecek. Tüm futbolcu.
Hadi bakalım, rica ederiz inşallah.
Bu Fred Fınfındıra
Çok yakışmış.
sonra 35 numara, sonra yeni yılın çubuklu formasını aldım.
35 onun adı. 35 değil. Ha.
Şunun gibi ama değişik. Onu aldım.
Ezan okunuyor, ne diyoruz aşkım?
Aziz Allah.
Aziz Allah, aferin benim oğluma.
Onun arkasında da Edin Dzeko yazıyor bagajda. Bir de şey formayı aldım. O lacivert, her şey lacivert. Onun arkasında da Osayi yazıyor.
Hadi bakalım, hepsini güle güle kullan canım.
O kaldığımız otel.
Aziz Allah,
Efendim?
Baba.
ezan da okunuyor.
Bu ne renk?
Alaz.
Hı? Efendim?
Avrupa Kupası en iyi gol kimin seçildi?
Ne?
Avrupa Kupası en iyi atılan gol kimdi? Kimin ne? Mert Müldür.
Evet. Ha, evet. Aa.
Şey mi?
Evet.
Oo, babam biradır.
Tuborg filtresiz var.
Afiyet bal şeker olsun.
Ben de bir duble rakı alayım.
Alazcığım.
Ben fazla içemem, araba kullanıyorum çünkü.
Fenerlim benim. Oo, lahmacun gelmiş.
İçeceksen buraya şey yapabilirsin. Bir tane anne, bir tane.
Lahmacun gelmiş benim oğluma.
Araba kullanacağım.
Elini ayağını çek.
Araba kullanacağım.
Elini ayağını çek.
Baba al.
Aha, yakışıklı Berkay. <laughs> Güzel oğlum benim.
Taliplerimi bekle.
Ha, maşallah. Seni arıyorduk bütün İstanbul'da. Bulduk. O sensin. <laughs>
22 milyon insan var, zor bulunuyor.
Evet ama biz bulduk seni. Budur budur. Arada. Şimdi ne yapıyoruz? Kaçıyoruz buradan. Hadi kaçın gençler. Bay bay. Hadi Alaz kaç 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 kaç.
Yorgunum, boş
<laughs> Hadi biz de yorgunum. Evet.